Buongiorno. <laughs> Şu an an itibariyle Bolonya'ya giriş yaptık. Bolonya'ya neden geldik? Çünkü dokuz gün boyunca road trip yapacağız ve tüm İtalya-Fransa sahil şeridini gezeceğiz. Rotamız bayağı kalabalık. Bolonya'dan başlayıp Floransa'ya gidiyor. Floransa'dan Pisa'ya geçiyoruz. Daha sonra Cinque Terre ve Cenova'dan Fransa kısmına geçip Nice'te kalıyoruz. Saint-Tropez, Cannes, Monaco, Marsilya, bayağı bir yerimiz var. Güzel bir gezi olacak. Şimdi havalimanında Budget'tan resmen dokuz günlüğüne yüz doksan euroya kiraladığımız arabamızı almak için sıra bekliyoruz ve bizi muhteşem bir gezi bekliyor. Hazır mısınız? Arabamızı aldık. Bu seyahatte her şey inanılmaz şanslı gidiyor. Çünkü araba yüz yirmi altı euroya düştü ve biz benim en başta bu arabayı bulduğumuzda altı yüz euro falandı. Bayağı indi. Bolonya'da şehir merkezine arabayla giremiyormuşsunuz. Arabayı park etmek değil, arabayla giremiyormuşsunuz yani.
E, Bolonya'nın şehir merkezinde ya- yaşamıyorsanız şayet e, ne yazık ki arabayla giremiyorsunuz ve nerede ceza yiyeceğinizin de garantisi yok.
Biz de bu ceza yeme konularında bayağı iyiyizdir. O yüzden hiç risk almadık. Şimdi otobüs bekliyoruz. Şehir merkezine indiğinizde direkt bu iki kuleyi göreceksiniz. Yamuk iki kule zamanında yıkılma tehlikesiyle karşılaşmış. Daha sonra tıraşlanmış üstleri. Bu arada Bolonya tamamen turuncu ve kırmızının ağırlıkta olduğu bir yer.
Midem şişti be.
Bebeğim, Neptün çeşmesinden su içtiğin için bundan sonra hep yolun Bolonya'ya düşecekmiş.
Hava da sıcak olsaydı da bari işe yarasaydı içtiğim su.
Bolonya kesinlikle günübirlik gezilecek bir yermiş. Yani tabii ki derinlemesine gezmek için daha uzun vakit ayırabilirsiniz ama bir gün yeterli. Çünkü her yer birbirine çok yakın, yürüyerek gezilebilecek bir yer. Ee, ve şimdi biz tabii ki Bolonya'ya gelmişken bolognese soslu makarna yemeye gidiyoruz. Güzel ve uygun fiyatlı bir restoran araştırdık. Çok seçenek var ama malum euronun arttığı bugünlerde çok güzel seçenekler yerine güzel ve uygunu aramak zorundayız. Şimdi güzel bir bolognese soslu makarna yiyeceğiz. Muhtemelen zaten çok geç olmadan da döneriz. Çünkü bolognese, çünkü Bolonya sadece başlangıç noktasıydı. Asıl yarın Floransa'ya geçiyoruz ve ben Floransa için aşırı heyecanlıyım. Şu an şöyle bir mağazadayız ve içeride efsane güzel şeyler var. Açıl. Burada yaşasam kesinlikle evimi buradan düzerim. Bakar mısınız şu dünyalara? Her ülkeden gittiğim almaya çalışıyorum ve buradan da aldım bunu. Günaydın. Şimdi biz e, Bolonya'dan çıktık. Floransa'ya gelmek iki buçuk saat sürüyor. Aslında belki otobandan daha yakın olabilir ama biz böyle full bir dağ yolundan geliyoruz. Şu an Toskana Vadisi'ne girdik ve her yer bulut, bulutların içinden geçiyoruz. Böyle yayla gibi çok güzel manzaralar var. Her yer yemyeşil. Burası böyle kaç derecedir bilmiyorum ama bayağı soğuk. Ee, insanlar spor yapıyor, koşuyor. Böyle çok küçük küçük kulübeler var falan. Ya kesinlikle bu dağ yolundan hava güzelse gelmenizi tavsiye ederim. Şoförüm de tabii ki her zamanki gibi burada.
Hani burada ölmezsin derler ya, işte öyle bir memleket burası.
Ve Floransa'ya geldik. Toskana Vadisi'nin içinden geçtik. Şimdi Floransa'ya giriyoruz. Şu an Cilli Pastanesi'ne geldik. Buranın tiramisu'su inanılmaz meşhurmuş. Şöyle yazılıyor tersten. Ve içerisi de çok güzel, tarihi, bayağı otantik bir yere benziyor.
Vallahi Floransa sokakları gördüğünüz gibi gayet güzel. Çok turistik. Roma'dan sonraki en güzel İtalya şehirlerinden biri olabilir. Herkesin favorisi olmasını çok iyi anladım. Ee, şimdi aslında Gilli'den sonra, Cilli'den sonra hiçbir şey yiyip içmedik. Güzel bir yerde bir şeyler yiyip içmek istiyoruz. Michelangelo tepesine çıkacağız. Markete girdik. İki şişe şarap aldık. Ucuz olsun diye. Biri iki euro, biri üç euro. Mis gibi. <laughs> Ondan sonra e, köprüden geçtik şimdi. Öteki yakadayız. Biraz önce de gösterdim zaten. Michelangelo'nun Davut heykelinin temsili vardı. Floransa sokaklarını gösterdim. Katedrali gösterdim. Bol bol da müze var tabii vaktiniz olursa gezmek için. Ha, sevgilim de gelmiş. Hoş geldin aşkım. <laughs> Öyle işte. Burada akşam güzel bir gün batımı yapmayı hedefliyorum. Gösterirken çok fazla anlatmadım bu sefer ama panoramik şehir turu olsun sizin için de. Şimdi özet geçmiş olayım. Bakalım başka neler yiyip içeceğiz. Sen şimdi alışverişler yaptığında Michelangelo tepesine mi çıkıyorsun?
Evet, şarabımızı içeceğiz.
Ne varmış?
Michelangelo.
Ne varmış? Pizzacı. Pizzacı. Pizzacı yok, biz alışveriş yaptık.
Evet, yani e, malum malum euro kurundan malum euro kurundan dolayı e, alışverişimizi yapıp böyle çıkıyoruz.
Mozzarella'mız, domatesimiz, pestomuz. Michelangelo tepesine çıktık ve burada çok güzel bir piknik yaptık aldığımız malzemelerle. Şu an bu şehir manzarasını izliyoruz. Her zaman söylüyorum. Gün batımı görmediğimiz ülke kalmasın. Üçüncü günümüzden herkese merhaba. Şu an gördüğünüz gibi Pisa Kulesi'ndeyiz. Pisa Kulesi normalde dik olan, sonradan yamulan bir kule. Burada fotoğraf çektirmek için insanlar geliyor. Normalde Pisa şehrinde hiçbir şey yok. Herkes geliyor. Saati böyle bir seksen euroya arabasını park edip burada Şöyle fotoğraflar çekiyor. Çünkü yamuk olan kuleye böyle dondurma gibi külahla gelip yapabilirsiniz, yalıyormuş gibi. İşte ittirebilirsiniz, sırtınıza alıyormuş gibi yapabilirsiniz falan. Birçok şey yapabilirsiniz. Umur'la bize yapmaya çalıştık ama gerçekten perspektifi yakalamak çok zormuş.
Çok zor. Keşke külahımız olsaydı da e, böyle külahın içine dondurma gibi koyabilseydik.
Evet, onu söyledim ben de.
Evet.
Şimdi işte bu aslında tek başına gelecek bir yer değil ama biz Cinque Terre'ye gidiyoruz ve oraya giderken yol üstünde olduğu için uğramak istedik. Şimdi inşallah Umur beni güzel çekmiştir. Ben de onu Instagram'dan paylaşırım. Bu arada takip etmiyorsanız Instagram'dan Öykünün Öykülerini takip etmeyi unutmayın. Yeni şehirlerde görüşmek üzere. Evet, Cinque Terre'ye gelmişim. Tabii ki bunu size kendimi göstererek anlatacaktım. Şimdi ilk koyumuz, ilk köyümüz, koyumuz ve köyümüz Monterosso'dayız. Şimdi birazcık kopya çekeceğim çünkü köylerin isimlerini sürekli unutuyorum. beş tane köy. Monterosso, Vernazza, Corniglia, e, Manarola ve Rio Maggiore var. E, Manarola'da gün batımı çok güzel.
Rio Maggiore.
Rio Maggiore. Manarola'da gün batımı çok güzel. Şu an bulunduğumuz Monterosso'da kumsal olduğu için denize girmek için en elverişli yer. Bu beş köyün içinde trenle ulaşım sağlıyorsunuz. Araba girmiyor. Tren bileti günlük on altı euro. Tek yön bilet almak mantıksız. on altı euroyu her türlü vermek zorundasınız yani. Ee, daha sonrasında böyle cennet gibi beş tane köyü yan yana geziyorsunuz. Bazı köylerin arasında yürüyüş yolları var. O trekking yapabiliyorsunuz. Yukarıda manastırlar var. Manzara için oraya gidebiliyorsunuz. Drone'unuz varsa mutlaka getirin. Daha henüz uçurmadık ama inşallah çok güzel görüntüler çekmeyi planlıyoruz. Çünkü bütün bu renkli evleri yukarıdan ve uzaktan maviyle birlikte görebiliyorsunuz. Kısacası şimdi beş köyü gezmek için ilk köyü neredeyse bitirdik. Yola çıkıyoruz. Yanınızda gelirken mutlaka şarap almayı unutmayın. Çünkü malum buralar çok turistik ve pahalı. O yüzden şarap alırsanız üzülmezsiniz. <laughs> Eurolarınız cebinizde kalır. Monterosso Yenişehir, yani biraz önce bulunduğumuz yer ve Eskişehir olarak ayrılıyor. Şimdi Eskişehir için plajın hemen arkasında eski sokaklara dalmak üzere yola koyuluyoruz. İkinci köy Vernazza'ya geldiğinizde mutlaka meydandan yukarı çıkan merdivenleri takip edin ve yukarılara çıkıp güzel manzaralar çekin.
Şimdi yeni köyümüze gidiyoruz. Gün batımı için Cinque Terre'nin en güzel merkezi Manarola'ya geldik. Cinque Terre dediğinizde aklınıza gelen o müthiş kare işte burada. Ve gün şu tepenin ardında denize gömülüyor. Günaydın. Şu an Portofino'ya doğru ilerliyoruz. Cinque Terre'den çıktık. Dün akşam gece Manarola'da denize girdik. Efsane güzeldi. Ay ışığında, gün batımında, gün batımından sonra hava karardığında denize girmek. Şimdi ise Portofino yolları için bu mavilikleri kovalıyoruz. Ve gördüğümüz her yer inanılmaz güzel. Şu an Santa Margherita'ya geldik. Burası Portofino yolu üzerinde sahile doğru inerken karşılaştığınız küçücük bir kasaba. Aşırı güzel, her yer güzel. Şimdi denize gireceğiz. Çok mutluyum. Çok güzel. Bayağı güzel ya. Hani şöyle söyleyeyim, dün e, gece böyle Manarola'da denize girdik falan, işte çok güzeldi.
Neredeyiz ki şu an?
Ama hani Cinque Terre çok güzel. Yine de yani Cinque Terre'nin bir tık Instagram etkisi var yani. Hani o, onda dürüst olmak gerek, böyle çok müthiş pastel binalar değil. Ama bence buralar biraz daha güzel gibi ya. Bilmiyorum. Bundan sonrası için çok ümitliyim. Umursa.
Bir gösterelim ondan sonra. Ne? Ha, videoda mıydın? <laughs>
Ve an itibariyle Portofino'ya geldik. Burada gerçekten yol üzerindeki her yer çok güzel. Böyle tam bir road trip kafası. Durak yapa yapa gelebilirsiniz. Bol bol gezin. Gerçek anlamda sokaklarında kaybolmak deyimi sonunda hayat buldu. Şşt, yakışıklı kocam.
Sana pizzacı arıyorum.
Teşekkür ederim. Çok tatlısın.
Ya da makarna.
Makarna.
Pesto.
Evet. Çünkü Pesto Genovese Rock.
Pesto aşığı.
Cenova bildiğiniz üzere denizcilerin yeri.
Ticaret, tüccarların.
Evet, deniz ticareti. O yüzden her yer böyle deniz kenarı. Çok güzel plajlar var. Çok güzel restoranlar var. Bu arada Pesto Genovese de çok ünlü. O yüzden buraya geldiğinizde mutlaka pestolu bir makarna yemeyi düşünebilirsiniz. Benim en sevdiğim gnocchi. O yüzden gnocchi yerseniz benim kulaklarımı da bol bol çınlatın, olur mu? Portofino işte böyle sürekli yatların, teknelerin demir aldığı bir yer. Burada denize girmek bence biraz zor. O yüzden biraz önce bizim yaptığımız gibi bundan bir önceki koyda denize girmeyi düşünebilirsiniz. Evet, veda zamanı. Portofino'da yavaş yavaş İtalya vloguma veda ediyorum ve Fransa sahillerine geçiyorum. Bir sonraki videomu da izlemeyi unutmayın. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı yaparsanız çok çok sevinirim. Zile de basarsanız bundan sonraki gelecek dünyanın her yerinden seyahatlerime, öykülerime eşlik edersiniz. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Yeni seyahatlerde buluşalım. Hoşça kalın.